Herkese merhaba, ben Nilay. Bugün yine bir liste konuşacağız. Bu seferki listemiz küçük yaş grubu çocuklar için zorbalık temalı kitaplar. 5 tane kitap getirdim size. Küçük yaş grubu dediğimde sadece aklınıza okul öncesi gelmesin. Okul öncesi, 1. sınıf, 2. sınıf, hatta eğer bu işin P4C'sini yapacaksanız bütün ilkokul yaş grupları için de olur. Şimdi ilk kitapla başlayalım. Zorbalık konusu, ben kendi verdiğim atölyelerde de, çocuk kitabı yazma atölyesinde de bu konuyu hep konuşuyoruz. Genellikle böyle birkaç tane öğrencim ben zorbalıkla ilgili bir şey yazmak istiyorum diye bir fikir atıyor ortaya. Zorbalık konusu bence zor konulardan. Yani o konuya nasıl yaklaştığımız bence çok önemli. Şahsen ben şimdiye kadar cesaret edip zorbalık konusuna giremedim. Girmedim şimdiye kadar. Ha, girilmez mi? Girilebilir. Ama zorbalıkla ilgili çokça okuma yapmak lazım. Psikologlar ne diyor ona bir bakmak lazım. Bu konuda şundan bahsetmiyorum. Bir psikolog denetimi olsun, bir işte uzman baksından bahsetmiyorum. Sadece doğru mesajı verebilmekle ilgili. Zorbalığa uğrayan ya da zorbalık yapan çocukla ilgili doğru mesajların iletilmesinden bahsediyorum. Şimdi gelelim ilk kitabımız Cesur Hisset dizisi, Kurt'un Renkli Montu. Bu böyle direkt bu gördüğünüz montla ilgili bir zorbalığa uğruyor kurt. Kendi kendine ormanda dolaşırken bir grup tarafından işte önce montuyla dalga geçiliyor. Ondan sonra aralarında böyle bir itiş kakış oluyor. Sonra kurt çok üzülüyor ve kendi içine çekiliyor. Eve giriyor, dışarı çıkmak istemiyor. Sonra dışarıdan gelen işte hadi dışarı çık, arkadaşların seni bekliyor. İşte Bilge Baykuş diyor ki korkma, ben onlar tekrar gelirlerse onlara kızarım diyor. Sonra da işte kendi hayatına devam ediyor. Bir zaman sonra kendine zorbalık yapanın bu sefer yardıma ihtiyacı oluyor ve kurt ona gidip yardım ediyor. Hatta işte göle düşmüş, o kadar üşümüş ki kendi montunu ona veriyor ve bir iyilik yapıyor. Mesaj çok net. Sana zorbalık yapılmış olabilir, korkma. Zorbalık yapana iyilikle cevap ver gibi bir mesajı var. Şimdi bu mesajın doğruluğu işte tam mesaj aşamasında zaten. Buna ne deniyor, buna böyle mi yaklaşmak lazım konusuna dikkatli bakmak lazım. Hikaye olarak baktığımızda böyle bir hikaye var. Olabilir mi? Evet, olabilir. Ben dilinde böyle birazcık zorlandım. Çünkü muhtemelen şiirsel bir dille yazılmıştı. Çevrilince Türkçe'de biliyorsunuz her zaman tutmayabilir. Ama mesaj olarak, çizim olarak güzel. Ayrıca arka tarafında da böyle konuyla ilgili bazı etkinlikler var, öneriler var. Hem sınıf içinde uygulayabileceğiniz hem de evde belki konuşabileceğiniz duygularla ilgili drama etkinlikleri, yazma, yaratıcı okuma ve yazma etkinlikleri var. Hatta özellikle böyle duyguları anlatan kartlar da hazırlanmış en arkasında. Bunları kesip evde, okulda, sınıf içinde kullanabilirsiniz. Ama vermek istediğiniz mesajı hem zorbalık yapana hem de uğrayana nasıl davranılması gerektiği konusunda birazcık daha detaylı okumalar gerekiyor. Özellikle okul yönetimleri Öğretmenler, zorbalığın tanımını bilmeyen öğretmenler var. Biz zamanında yaşadık. Zorbalık o değil ki, zorbalık öyle bir şey değil. Aslında o bir zorbalık değil. O çocuk çok tatlı ve başarılı bir çocuk gibi açıklamalara da maruz kalmışlığımız var. Dolayısıyla zorbalığın tanımını önce öğretmenler de çok iyi bilmeli. Çünkü çocuklar arasında sınıf içinde böyle bir karmaşa oluyor. Ne zorbalıktır, ne zorbalık değildir. Ailelere bu nasıl anlatılır? Buraya iyice bir bakmak lazım. Yani hikayelere gelmeden önce olayın tepeden bir bakmak lazım. Acaba zorbalık nedir? Ve nasıl yardımcı olunabilir çocuklara bu konuda? Gelelim ikinci kitabımıza. Başkalarına Vurmaya Hakkım Var mı? Şimdi bu Filozof Çocuk serisi var Tudem'in. 20 kitaplık bir seri. Onun içinden bir parçayı zorbalıkla ilgili olduğu için sizin için seçtim. Bu bir öykü kitabı değil. Durumlar verilmiş ve üzerine felsefe yapılıyor. Şimdi konu bu olunca çocukların aslında ne düşündüğünü öğrenmeye çalışıyoruz. Mesela diyor ki, başkalarına vurmaya hakkım var mı? Soru bu. Eğer benden daha az güçlüyse hayır diye bir cümle var. Sonra diyor ki evet ama diye devam ediyor. Yani konuyu gittikçe açıyor kendi içinde. 2 sayfa 2 sayfa konuyu böyle aça aça gidiyorsunuz. Sonrasında da çocuklara soruyorsunuz. İşte evet, tehlike altındaysam kendimi savunmak için başkalarına vurabilirim. Ne diyorsunuz buna diye sınıf içinde konuşmak için nefis olur. Çocuklar kendileri de okuyabilirler. Ailelerle çocuklar birlikte de okuyabilir. Bu ne işe yarar? Şimdi bazen çocuğa direkt soru sor. Sana okulda şöyle bir şey yapılıyor mu dediğinizde cevap alamıyor olabilirsiniz. Ya da her zaman sizin çocuğunuz zorbalığa uğruyor diye bir kural yok. Sizin çocuğunuz da zorbalık yapıyor olabilir. Şimdi bunu genellikle duymak istemiyoruz. Hayır, benimki melektir, işte mutlaka ona yapılıyordur gibi bir eğilimimiz var. Bir çocuklarda bazıları da zorbalık yapıyor. Yani onların da bir anne babaları var ya, onlardan biri de biz olabiliriz. Bizimki de yapıyor olabilir. Onu anlamak, onu anlatmak, bunun etik açıdan değerlendirmek için evlerde de mutlaka bu konunun konuşulması gerekiyor. İşte saçını çekmişler, hemen okula gittim şikayet etmeye gibi bir yaklaşımdan çok aslında olayın temeline inmek. Neden yapar? Ne hissederek yapıyor? Yapılan nasıl hissediyor? Ve büyüklere hangi aşamada nasıl anlatmalı? Her aşamada anlatmalı da büyükler nasıl davranmalı? Esas çocuğun yapacağı şey anlatmak aslında. Anlatabileceğini, rahatlıkla söyleyebileceğini ortam hazırlamak için de güzel bir başlangıç kitabı olabilir. Gelelim üçüncü kitabımıza. Zorbalık. Bu sefer bir Türk yazar. Büşra Tarçalır Erol'un. Kendisi de bir psikolog. Zorbalık üzerinde de çalışmış. O açıdan da böyle adım adım gitmesi. Bu hikayeler arasında aslında en net mesajı veren, yani öyküsel anlamda da en net mesajı veren kitaplardan biriydi. Arkasına da Kendisi de bir açıklama eklemiş. Orada yönlendirmesi, zorbalık ne demektir, nasıl davranmalıyız? Her iki tarafta yapana da yaklaşım önemli, yapılana da yaklaşım önemli. Onu anlattığı için böyle bir sayfalık aslında küçük bir açıklama ama yine de giriş seviyesi için çok güzel anlatıyor. Okul öncesinde 1. 2. sınıfta sınıflarınızda da olması çok güzel olacaktır. Çünkü hem yapana hem yapılan açısından bakıyor. Dışarıdan baktığı için güzel bir öykü olmuş. Burada bir gerçekten zor bir balık var. Zorbalık yapan bir balık var. Ondan sonra balıkçılar onu yakalıyor. Bu sefer kovanın içinde yüzerken dışarıda, yani kendi zorbalık yaptığı ortamın dışına çıkınca kendisinden daha güçlü biri geliyor. Bir kedi geliyor ve o ona zorbalık yapsa nasıl olur? Ondan zorbalık bekleyecekken aslında onun yapmadığını, güçlü olduğu halde yapmadığını görüyor ve bir dakika aslında yapabilirdin, neden yapmadın gibi bir aydınlanma yaşayıp kendi dünyasına tekrar dönüyor. Bu sefer o gözle bakıyor arkadaşlarına. Yani bana da yapılacaktı, az kalsın yapılacak sanmıştım, ne olurdu o zaman gibi bir bakış açısı var. İki taraftan da baktığı için güzel, çok ayarında tatlı bir anlatım olmuş. Dördüncü kitabımız Vanessa'nın Yanındayım. Zorbalık konusunda kitap önerilerinde baktığımda çokça görüyorum bu kitabı. Bu kitap sessiz bir kitap. Yani aslında acaba nasıl anlatmıştır böyle bir konuyu diye düşünürken güzel anlatmış. Resimlerinden gayet net bir şekilde anlayabiliyorsunuz olay nedir. Yeni bir ortama, yeni bir sınıfa gelen bir kız ondan sonra okuldan biri tarafından zorbalığa uğruyor. İşte o artık o arada geçen diyalogları siz kendiniz yazıyorsunuz aslında zihninizde. Ya da çocuğunuz okurken ama burada böyle diyor olabilir diye size anlatabilir. Buradan da aslında bir sürü veri elde ediyorsunuz. Çocuğunuz zorbalığın ne olduğunu düşünüyor. Orada işte zorbalık yapan çocuk ne diyor olabilir? Kız neden böyle üzüldü sence gibi karşılıklı sohbetlerinize de bu konuyu getirebilirsiniz. Böylece çocuğunuzda tanıma ve okulda neler yaşıyor olabilir onu anlama imkanınız olur. Ya da işte biz konuşurken mesela kendisine yapılmamış ama sınıfta biri birine bir zorbalık yapıyormuş. Kırıcı bir şey yapıyor. Bu aslında zorbalık mı değil mi? Sürekli yapılıyorsa ve kendisine hiç denk gelmedi ama aslında dışarıda gördüğü o olaydan da bir korkusu var ya, ya bana da yaparlarsa. İşte bunların hepsini böyle kitaplar sayesinde çocuğunuzdan duyabiliyorsunuz. Aa, bize hiç söylemedi ki diyoruz ya bazen. Hiç haberimiz yok diyoruz. İşte bu kitaplarla konuştuğunuzda size aslında mesajı vermiş oluyor açık açık. Böyle diyor olabilir, şöyle olmuştu diye verdiği örneklerden de siz bir sürü şey çıkartabilirsiniz. Bu kitapta da sonunda yine hani ne fark var diğerlerinden? Zorbalığa uğrayanı bütün sınıf kendisi bir koruma altına alıyor ve onun arkasında duruyor. Yani çevredekiler bu sefer destek oluyor. Öyle bir farkı var. Sessiz kitap olması da zaten onu diğerlerinden birazcık daha ayırıyor. Ve son kitap Uyumsuz Çoraplar.
Uyumsuz Çoraplar da adı üzerinde bu sefer kıyafet üzerinden. İşte iki farklı çorap giydiği için çocuğun bir tanesi dalga geçmeye başlıyor. Bu böyle dalga dalga yayılır ya dalga geçme olayı. Sonra yanındakiler diğerleri dalga geçmeye başlıyor. Bu sefer çocuk içine kapanıyor, üzülüyor. Ama yine Vanessa'nın yanındayım'daki gibi diğerlerinin ona yardımı, ona desteğiyle birlikte çözülüyor. Her zaman çözülür mü, çözülmez mi? Her zaman çocuklar bu kadar kolektif şekilde bir araya gelip bu işi çözerler mi? Çocuklara bırakılmalı mıdır? Hani hikayeden çıkıp da zorbalık konusuna baktığımızda o olay başka incelenmeli. Hani bu kadar romantik bir boyutta kalmayabiliyor. Hani birçoğumuz yaşamışızdır. Yaşamayanlar da duymuşlardır mutlaka. Okul yönetimleri olaya müdahale edemeyebiliyorlar. Etmek istemiyorlar zaman zaman da. Böyle bir sürü karmaşa oluyor ama farklı zorbalık hikayeleri üzerinden çocuklarla konuşmak, sınıfa konuyu getirmek, bunu birazcık daha açmak açısından bu hikayelerin hepsini ben kıymetli buluyorum. Her zaman böyle olur, bak ne güzel çözüldü, gördün mü? Çok tatlı bir sonuca ulaştı olmayabilir. Çocuklar kendilerini yapan da yapılan da ileride çokça kötü hissedebilir. Zaten yapan kişide de bir, yapan çocukta da bir mesele var ki böyle bir harekette bulunuyor. Onun da hayatı gittikçe zorlaşabilir. Uğrayan da çokça zor bir hayat yaşayabilir ya da hafızasına böyle kötü anılar kalabilir. Hiç etkilemedi desek bile. Dolayısıyla konuyu açmak için güzel bir başlangıç olacaktır. İlkokul yılları boyunca bütün bu kitapları sınıfınıza, öğretmenseniz sınıfınıza, eğer bir ebeveynseniz de evlerinize dahil etmenizi, çocuklarınızla konuşmanızı tavsiye ediyorum. Nefis bir iletişim aracı olabilir hepimiz için. Teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Başka kitaplarda buluşalım. Sevgiler.